Bu insani dram olarak görüyorum. Muhacir ensar olarak görüyorum. Bunu başka izahı yok. Kalsalar orada Esed kesecekti adamları. Kesti, orada kalanları doğradı. Bilmem makinalarda yaktı ya. Bunun dünya kadar ama nedir? Esed meselesinden ziyade İran meselesidir, Haşdi Şabi meselesidir, Kasım Süleymani örgütleridir. Bunlar binlerce, on binlerce sen kesti, doğradı. Adam nasıl duracak? Karısına tecavüz ediyor, geliyor. Nasıl duracak orada? Muhacir oldu, kolay mı muhacir olmak? Zoru görmeden kim evini bırakır? Yani bunu muhacir ensardan başka bir şey görülmez bu.
Bunu insani açıdan mı görünmez?
Bu Müslümanlığın, insanlığın, Müslüman olmasak bile insanlık vazifesidir. Şu anda muhacir ensar hizmeti yapıldı, yapılmalıydı.
Ve herhalde.
Tayyip Bey bundan dolayı çok dua aldı. Çok dua aldı ve Tayyip Bey'in başına gelmeyen kalmayacaktı. Tayyip Bey'in maddi manevi başında Mayıs yağmuru gibi belalar yağacaktı. Bak ben söylüyorum.
Bu mu karşı geldi?
İşin manevi boyutunu da söylüyorum.
Bu mu karşı geldi?
Ya tabii. Tayyip Bey'in muhacirlerden aldığı dualar, ben o tanıyorum birçok evliya. 100 yaşında veli tanıyorum Konya'da. Muhacir. Bütün bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile rüyada görülüp Tayyip Bey'e haber gönderdi o zat birileriyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in selamı var. Muhacirlere yaptığı yardımdan dolayı ondan razıyım. Şimdi bunun için rüya görmeye lüzum yok. 6-7 milyon insan ırz, namus, aç, sefil, ölecekken buna kim yardım ederse bu dua alır ya.